Um, dur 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 biraz fazla çıldırıyoruz. Son bölümde yaşanan çılgınlıklardan sonra bu bölümde resmen bir değil iki bölümlük olay yaşadık. Hatta biraz zorlarsanız üç bile olabilirdi. Falcon and Winter Soldier bu noktada altı bölüm olmasından mutsuzmuş ve anlatmak istediği bolca şey olduğu için onların hepsini anlatmaya uğraşıyor gibi duruyor ve bu cidden çok iyiydi. Cidden bu bölümde yaşadığımız onca şeyi düşününce bu bölümün açık ara şu ana kadarki en iyisi olduğunu söyleyebilirim. Normalde bir ve üçün de iyi olduğunu söylemiştim ama beş bana aradığım her şeyi verdi ve beşinci bölümün açık ara en iyisi olduğunu tam da bu yüzden rahatlıkla söyleyebiliyorum. iki tam bir de mini bölümü varmış gibi hissettiren bu beşinci bölüme bakmak konusunda fazlaca heyecanlıyım, o yüzden fazla uzatmadan girelim bölüme. Karşınızda Falcon and Winter Soldier and John Walker and Zemo and Flag Smasher beşinci bölüm. Hikayenin genel olarak zaten üçe bölündüğünü söylemiştim. O yüzden biz de tam olarak bu şekilde üçe bölerek inceleyeceğiz. Çünkü harbiden birbirinden sanki ayrı üç farklı hikaye noktası varmış gibi hissettiriyordu. Bunların ilki açık bir şekilde John Walker ve John Walker için ne kadar üzüldüğümü söylesem herhalde yani ne kadar üzüldüğümü anlatmaya büyük ihtimalle yetmez. Kendisi zaten duygusal bir adamdı ve geçen bölümün olaylarının hemen devamı olduğundan bu bölüm fazlaca durumu hissettiriyordu. Kendisi bu noktada artık yıkılmış bir adam, inanılmaz duygusal ve yani özellikle tabii ki Lamar'ı kaybettikten sonra biraz yıkıldı ve yani genel olarak artık düzgün düşünemediğini söyleyebiliriz. Kendisine bu saatten sonra iyi bir şey olabileceğini düşünmüyorum ve her ne kadar karakter çok güzel olsa da karakterin geleceği pek iyi olmayacak ve yani artık Power Broker'la beraber mi çalışır? Bu bölüm sonundaki kısımdan bahsediyorum tabii ki. Ona gelen gizemli kadın, kimliğini ileride açıklayacağım gizemli kadını da düşünürsek bayağı garip işlere gidecek gibi ve yani açık bir şekilde bölümün girişindeki o kısmın bölümün en güzel anlarından biri olduğunu söyleyebilirim. Hani Sam, Bucky ve tabii ki de John arasındaki bu kavga özellikle John'un o vahşiliğiyle beraber bayağı güzel ve detaylı oluyordu. Kısaca yani John Walker kısımları bayağı güzel ve John'un yükselişinden düşüşüne her anını bu kadar güzel görebilmek de çok iyi bir duygu. Bu ana hikayeden sonra gördüğümüz bu mini hikaye diyebileceğimiz Isaiah Bradley kısmı her ne kadar biraz zorlama gibi hissettirse de inanılmaz iyiydi. Isaiah ister istemez biraz hikayeye zorla sokuluyormuş gibi hissettiriyor ama Sam'in genel olarak düşünme şeklini anladığınızda neden Isaiah konusunda bu kadar düşünceli olduğunu anlayabiliyorsunuz.
Isaiah kısımları fazlasıyla duygusaldı ve hem Isaiah'ı oynayan Carl Lumple'nin efsanevi oyunculuğu hem de işte genel olarak hikaye elementleri birleştirilince onun kısmı bayağı etkiliydi, bayağı vurucuydu ve izlerken inanılmaz bir şekilde etkilendiğimi söyleyebilirim. Ki ben zaten Isaiah Bradley'i görmek istiyordum. Zamanında dizi daha çıkmadan önce de Isaiah Bradley'i görmek istediğimi söylemiştim ve gördüğüm için de fazlasıyla mutluyum. Ve tabii ki de bölümün en büyük kısmı diyebileceğimiz Bucky ve Sam'in veya en azından Sam ve birazcık da Bucky'nin genel olarak eğlendikleri kısım, genel olarak arkadaşlıklarını geliştirdikleri ve genel olarak her şeye yeni bir anlam kazandırdıkları kısım. Burada dostluk montajı var, training montajı var, genel olarak bol bol montaj var, şakalar, komiklikler falan. Yani bu kısım bayağı böyle seksenlerden çıkma bir e, dostluk hikayesini andırıyordu ve özellikle dediğim gibi hani hem training hem dostluk hem böyle eğlence hem takılma montajı falan bayağı yani bol montaj dolu eğlenceli bir kısımdı. Aralarındaki bu sadece partner muhabbetinin düzelmiş olması ve artık bunu söylerken biraz daha böyle esprili söylemeleri ve biraz daha artık işin hani ciddiyetinden çıkıp biraz daha böyle ya artık hani arkadaşız da hani kimse kabul etmek istemiyor o yüzden partner diyoruz ama esprisine falan gibi bir hale dönmesi gayet güzeldi. Bucky'nin sonunda iyi bir yola gitmesi ve Sam'in de hani artık Steve'in ondan görmeyi istediği o bilgelik ve genel olarak hani azim arasındaki çizgiyi koruyabilmesi ve sonunda o dengeyi yakalaması gayet güzeldi. Bucky'ye o tarz böyle bir tavsiye verebilmesi ve özellikle tabii ki de bu training montajıyla gerçekten Kaptan Amerika olabilecekmiş gibi hissettirdi ve zaten Sam'in Wakandalılardan istediği özel yeni kostümünde Kaptan Amerika renklerinde olduğunu söylememe gerek yoktur. Herhalde hepiniz tahmin etmişsinizdir o olayı, yani tahmin etmeyen biri olduğunu sanmıyorum yani, değil mi? Herhalde tahmin ettiniz. Yani o kısım malum biraz barizdi ama yani kısaca öyle. Genel olarak durumlar böyle zaten. Ama tabii ki bu iki tam bir yarım hikaye arasında bir de birkaç minik yan hikaye ve gelecek için olabilecek bir ton şey vardı. Mesela Sharon'ın Batroc ile çalışması ki yani bunu zaten kanalı izleyenler biliyordur ama haklı olmaya bayılıyorum ve genel olarak hani ucundan böyle köşesinden biraz haklı olsam da dediğim gibi en azından doğru yolda adımlar atmayı severim. Çünkü zaten o bölümün, yani beşinci bölümün bu bölümün çıktığı sabah ben bir video atmıştım. Sharon acaba Power Broker mı? Sharon Power Broker olabilir mi diyerek ve verdiğim yorumların ve daha doğrusu belirttiğim kısımların gayet haklı olduğunu düşünüyordum ve o bölüm yayınlandıktan yaklaşık bir on beş yirmi dakika sonra yeni bölümü izlediğimde ve bölümün sonunda Sharon'ın Batroc ile çalıştığını gördüğümde yaşadığım şoku ve mutluluğu tahmin etmeyi deneyebilirsiniz. Ben Gayet güzel, tatmin olmuştum. O video zaten normalde Perşembe günü çıkacaktı ve yani zaten şey diyecekler için de Falcon and Winter Soldier'ı izledikten sonra atmışsındır diyecekler için de yani kim o kadar hızlı video yapıyor bilmiyorum. O yüzden yani kısaca haklı olmayı seviyorum ve beşinci bölümde bir anda bu olayları görebilmek güzeldi. Tabii ki aynı zamanda Batroc'un e, Sam nefreti vardı. Genel olarak o zaten sezonun başından dolayı olan bir şeydi ve Karli'nin de bu noktada artık tamamen vahşileşmesi ve o iyi halini tamamen kaybetmiş olması ilginç bir kısımdı. Bu karanlığa dönme olayını zaten bir sürü karakterde gördük. John'da gördük. Isaiah'ın işte bayrak bana bir anlam ifade etmiyor, yıldız umurumda değil falan gibi muhabbetleri. Karli'nin bölüm sonundaki hali falan derken tabii ki John kısmı burada önemli çünkü John'un yanına gelen gizemli kadın, ismini bir daha hatırlayalım. Valentina Allegra de la Fontaine. Fontaine veya neyse artık. Ya La Fontaine'in masalları var ya, ondan işte oradaki Fontaine. Fontaine neyse artık. Kendisi Madame Hydra. Evet. Madame Hydra. Hydra ile çalışan Madame Hydra. Veya Hydra'nın başında olan Madame Hydra. Kendisi orijinal Madame Hydra'ydı ve çizgi romanlarda bu ismi duyduğum zaman, hani daha doğrusu Falcon and Winter Soldier'da bu ismi duyduğum zaman ister istemez ekrana baka kaldım çünkü yani bu kadar eski bir ismi duyabilmek bayağı ilginçti. Agents of S H I E L D'da da zamanında Ada Madame Hydra rolünü üstlenmişti ve zaten Agents of S H I E L D bu noktada artık M C U'ya dahil olmadığından Valentina'nın dönmesinde herhangi bir sorun yok ve yani başta insanlar Hydra olduğuna inanabilir ama Hydra olmak zorunda değil. Leviathan örgütü aslında Madame Hydra ile bayağı özdeşleşmiş bir yer ve doğal olarak Leviathan tarafına da gidebilirler. Çünkü malum e, bu dizi olabildiğince yeni şey tanıtmaya çalışıyor. Power Broker olsun, Hydra'nın dönme ihtimali olsun ve bu ikisi varken neden bir de Leviathan olmasın diye insan ister istemez düşünüyor. Çünkü yani malum M C U'ya yeni şeyleri dizilerle katmayı amaçlıyorlar. O yüzden yani olur da ileride Leviathan ortaya çıkarsa yine Bay Kozmik demişti dersiniz veya zaten siz demezseniz de ben derim. <laughs> Son konuşmak istediğim konu da John Walker'ın geleceği. Malum kendisinin bu bölümde hani geleceğiyle alakalı böyle minik minik şeyler gördük. İşte Madame Hydra ile o konuşmaları ve ileride onunla çalışma ihtimalleri. Muhtemel olarak Power Broker, işte Leviathan veya Hydra ile çalışma ihtimali gibi şeyler olsun. Ve bir de o bölümün başındaki kavgada kolu kopacakmış gibi gösterip sonradan kolunu kırmaları sadece. Yani kolu kopsa çok daha ilginç olabilirdi ama o zaman Sam ve Bucky üzerinde büyük ihtimalle çok daha kötü bir etki yaratırdı. Kolunu sadece kırmaları da yeterli zaten. Büyük ihtimalle o kolu kullanamayacak bir hale gelecek ve kolunun yerine çizgi romanlardaki gibi metalik bir şeyle değiştirecekler ama bilmiyorum, bilmiyoruz. Ama o zamana kadar ben kaçıyorum. Ee, yani zaten fazla bile uzattım. Sağdan ve soldan farklı videolara gidebilir ve tabii ki de abone olabilir. Aşağıdaki tuştan katılarak kanala daha büyük bir şekilde destek sağlayabilirsiniz ama yapmazsanız bile tabii ki de çevrenizle paylaşmanız yeter. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.